Amaçlı kültürümüzü öğrenmek, genç nesile aktarmak amaçlı başladım. Hocalarımla ve arkadaşlarımla tanıştığıma çok memnunum, mutluyum. Kültürümüzü tanıtmak, Söğüt şenliklerine katılmak gibi hedeflerimiz var. Her şey çok güzel gidiyor. Herkese tavsiye ederim. Yani öğrenmenin yaşı yok. Çok eğlenceli, çok keyifli.
Amacımız kültürümüzü yaşamak, önce kendimiz yaşamak, yaşatmak, gelecek nesillere ulaştırmak. En büyük amacımız bu. Kent Konseyi bize sahip çıktı. Kent Konseyi kültürümüz bize sahip çıktı. Onun başkanlığında, onun açtığı çığırda Bilecik yöremize, kentimize bu güzel oyunlarımızı en güzel şekliyle, otantik şekliyle, orijinal şekliyle devam ettirmek. Bunu bizden sonraki gençliğimize, nesillere en güzel şekliyle aktarmak. 1980 yılından günümüze Bilecik halk eğitim kültürüyle başlamış olduğum halk oyunları çalışmalarım ve bağlama kursu çalışmalarım itibariyle Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü bazında günümüze kadar halk oyunları ve bağlama kurslarını devam ettirdim ve halen devam ettirmekteyim. Emekli olduğum halde bu görevi yürütmek bir görev olarak 45 yıllık zaman diliminde bu görevi yürütmek benim görevim olduğu kanaatine vardım. Aynı kanaatı benimle paylaşan İsa Hocam da bana katkı olsun diye yanıma halk oyunları çalışmalarına iştirak etti. Biraz daha rahatladım halk oyunları çalışmalarımda. 58. Halk Oyunları ekibim itibariyle şu son çalışmam. O kadar keyif alıyoruz ki bu kızlarımız da bir araya gelmesi bizim en güzel şansımız. Kültürümüzün şansı, Bilecik'in şansı. Amacımız bu güzel oyunlarımızı, kültürümüzü, geleneğimizi, göreneğimizi orijinal şekliyle, otantik şekliyle bizden sonraki nesillere, genç nesillere aktarmak.
Boş zamanlarımızı değerlendirmek amacıyla halk oyunlarına başladık. Ben ve arkadaşlarım keyif alıyoruz bu durumdan. Hobi olarak yapıyoruz bu işi. Akşamlarımızı boş geçirmemek için.